Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize selamun aleyküm diyorum. YouTube kanalımıza video çekmeye devam ediyoruz. Başta izlediğiniz VTR'de de dediğiniz şimdi bu 3 traktör nereye gidiyor? Ne çekiyor diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu traktörlerimizin üçü de 75 beygir güce sahip ve tarlalarımızda aktif olarak kullandığımız 3 traktör. Bunların iyi yanlarını, kötü yanlarını, kullanıcı yorumlarını ve tarladaki konumlarını, ne işe yaradıklarını anlatmaya çalışacağız. Öncelikle üçünün hakkında biraz bilgi vereyim. Arkadaşlar bu ikisi TD75 modelimiz ve Timosan modelimiz 4 piston. Ortadaki traktörümüz 3 piston, 3 pistona sahip. Bu traktörümüzün lastik ebatı 380, diğer traktörlerimizin lastik ebatı 420. Yani bu ortadaki traktörümüz biraz daha kibar, biraz daha nazik, biraz daha hoş bir traktör. Diğerleri biraz daha hantal, biraz daha kaba, biraz daha güçlü traktörlerimiz pistonun farklı olmasına dahil olaraktan. Şimdi yavaştan başlayalım traktörlerimizi tanıtmaya. İlk başta Timosan modelimiz var. Timosan'ın yanına doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Timosan'ın 80'e 75 modeli. 80'e 75 modeli piyasada çok fazla bulunan ve herkesin de tercih ettiği bir traktör. Traktörümüz ufak ufak bilgi vereyim. Dediğim gibi arka lastik ebatı 420, ön lastik ebatı 280. Petlas marka lastik kullanıyor Timosan modelimiz. Çünkü Türk markası olduğu için Türk markası lastik kullanmayı tercih etmişler. Traktörümüzde klima mevcut değil, çatılı da mevcut değil. Ondan sonra 3 kademe vitesi var.
Traktörümüz çok güçlü ve güzel özelliklere sahip bir traktör. Traktörümüzün diğer bir iyi özelliği ise traktörümüzün arkasında pistonlu kolu mevcut. Şöyle gel. Bu traktörümüz dağda, ormanda çok iyi şekilde çalışabilecek dizayna sahip bir traktör. Çünkü arka kolları da çok güçlü olduğu için 4,5 tona kadar güç kaldırma kapasitesi var bu arkadaki pistonların ve çok güçlü, çok güzel yük kaldırma özelliğine sahip Tümosan traktörümüz. Arka tarafındaki ağırlıkları 50 kilodan 100 kilo arka tarafında ağırlığı var. Önde bir ağırlığı mevcut değil ön lastiklerde. Daha sonrasında da ön ağırlıklarımız var. 40 kilodan 8 tane ağırlığı var. 2, 4, 6, 8 adet. Yani 8 kere 4, 240 kilo öndeki ağırlıkları mevcut. Gelelim, bu traktörün kullanıcıları yanımda mevcut bulunmakta. Onlardan da bir iki söz alalım. Ondan sonra diğer traktörlerimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kullanıcıları yanımda demiştim Tümosan traktörümüzün. İki adet abimiz var. Yani Hüseyin abim, Hasan abim traktörleri aktif olarak kullanıyorlar. Şimdi sizin için onlar da bizi kırmadı, buraya geldiler. Buraya teşrif ettiler. Sorularımızı cevaplayacaklar. Burada sorularımız var. Ben ufak tefek soruları sormaya başlayayım. Şimdi Hüseyin abi, bu traktörümüzden memnun musun ilk başta?
Vallahi ben traktörden memnunum yani, yakıtından, ondan sonra gidişinden, çiftinde falan. Ya, memnunum yani.
Evet Hasan abi, sana da soralım. Traktöründen memnun musun? Çünkü ikisi kullanıyor traktörleri.
Ya elbette tabii ben de her konuda memnunum motorumdan. Yani tavsiye ederim alıcıya.
Evet, tavsiye ederiz dediler. Biz de buradan tavsiye edebiliriz. Tümosan traktörü alacaksanız memnun kalabilirsiniz arkadaşlar. Bazı teknik hatalar hepsinde olabilir. İnanın her traktörde teknik hata olabilir. Bunu göz ardına alarak traktörlerinizi güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi diğer sorularımıza geçelim. Bu traktörümüz şimdi tarlada ağır işlerde çalıştığı için bazı yakıt şeyleri çıkıyor. Yani sosyal medyada bazı arkadaşlarımız çok yakıt yakıyor veya fazla güç istediği için mazotu fazla yakıyor diyorlar. Ama şimdi abilerimize soracağız. Şimdi çeltik arazisi ağır iş, Keşan'da çalışıyor bu traktör. Keşan işinde hepiniz bilirsiniz. Şimdi Hüseyin abi, bu Keşan'da ortalama günlük nereden baksan 10 dönüm yer yapıyorsunuz. Şimdi 10 dönümde bu traktör bir günde ne kadar yakıyor mazotu?
Vallahi yarım depoyu yakıyor yani bir günde. Yani 300 lira dolduruyorum. Bir günde şey yapıyor. Yarıya geliyor.
Yani 300 lira, bunun deposu 80 litre olması lazım.
Tabii 80.
Bildiğim, evet 80 litre bugünkü şartlarımızda 500 veya 600 liraya falan dolar herhalde. Öyle hesap ediyorum.
Yani 500-600'e doluyor.
6 kere 8 48 olsa 480 liraya doluyor. Yani 6 liradan da biraz fazla olduğu için mazot fiyatları 500 liraya doluyor.
Tabii.
Şimdi bu traktörümüz hafif işlerde kullandığımız zaman tabii ki de mazot tasarrufu olur. Ama bizim hafif işimiz yok arkadaşlar.
İlla ki.
Ağır işlerde çalıştığımız için tabii ki de mazotuna artık katlanacağız bu işlerin. 300 liralık mazot yakıyor dedi günde. Tabii bu ağır kullanımda veya
Yani ağır kullanımda yakıyor. Yani normalde
200-100'e düşüyor diyorsun yani.
Ha tabii 200-300 bir şey.
Tabii o her traktör için önemli. Düşüş sağlanabilir. Şimdi traktörü Hüseyin abi söyledik. Yani bir günde 300 lira yakıyor dedi. Şimdi dezavantajlarını soralım. Bu traktörde klima yok. Klima olmadığı için tabii ki de sen de bu konudan biraz rahatsız olabilirsin.
Ya illa ki o zaman rahatsız oluyorum. Sıcakta falan.
Şimdi sana soralım. Bu sıcakta şimdi iyi oluyor mu bunun klimasız da çalışması?
Ya olmuyor tabii şimdi sıcakta camı açıyorsun, onu açıyorsun, burayı açıyorsun, anca soğuyorsun. Klima olsa, düzen olsa daha iyi olur.
Evet, Hasan abimize de soralım. Sence klimasız olması senin için de tabii ki de herkes için dezavantaj ama yazın sıcaklarında nasıl oluyor çalışması Hasan abi?
Evet.
Bir de tam oruca denk geliyor bizim çalışma zamanları.
Yani.
Ya tabii şimdi hani klima olsa daha konforlu olur. Sıcak. Hani sıcakta yanıyoruz. Soğuk olsa hani aç klimayı öbür buraya.
Sıcakta yanıyorlar. Yani camları açmayınca bu iş olmuyor diyorlar. Tabii herkese. Benim traktörümde de klima mevcut değil. Ben de o konudan yakınıyorum tabii. Benim traktörümde de olmadığı için ben de arka camı açıyorum, ön camı açıyorum, yan camları açıyorum. Anca idare ediyor, hızımızı kesiyor. Şimdi traktörlerimizde avantajlarını söyledik. Dediğimiz gibi çok güçlü bir traktör arkadaşlar. Yani tuttuğunu koparan bir cinsten. Türk boğası diye geçiyor zaten sosyal medyada her yerde.
Abi.
Türk boğası olduğu için yani gücünün şeyi eri hepsini veriyor. 4 pistona da sahip olduğu için yani balyada lazer işlerinde pek biraz küçük kalır. Yani 90 beygirden aşağısı lazerde biraz küçük kalır ama balya makinesinde tam ideal bir traktör arkadaşlar. Bunu almanızı tavsiye ediyoruz. Diğer bir kötü özelliği bana göre yanına bir hava tankı koysalardı daha iyi olurmuş diye düşünüyorum. Yanına bir hava tankı koymamışlar veya bir hostes koltuğu yok. Tabii ki de bütçeye bağlı. Şimdi sen gidip de 200 bin lira verip de bir traktör alırsan veya 250 bin lira, tabii onda onlar mevcut olacak ama bu traktörümüz çiftçinin dostu ve düşük piyasa değerlerine bağlı olarak güzel ve gücünün hakkını veren bir traktör. Evet Hüseyin abi, seni de buraya bir alalım. Gittin oraya doğru ama son sözlerinizi bir alalım şöyle.
Tamam geldim geldim.
Nasıl? Traktörümüzün hakkında bir şey diyecek misiniz daha fazla?
Ya vallahi şu anda bir şey demiyorum, memnunum yani. Bir şey diyecek bir şey demiyorum.
Traktörümüzü tavsiye eder misiniz arkadaşlarımıza?
Tabii ya, alıcıya tavsiye ederiz ya.
Ya, alıcıya tavsiye ederim. İyi motor yani.
80-75 ideal motor.
Evet, çok da büyüğüne kaçmayın.
Tavsiye ederiz.
80-85'ine, 80-95'leri var bunun.
Tabii.
Aynen öyle.
80-75 piyasada da çok bulunan bir traktör ve çok ideal bir traktör. Evet abilerim, ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Beni kırmadınız.
Ben de teşekkür ederim.
Tarlada işleri vardı, beni kırmadılar. Geldiler. İkisi de traktörlerini burada beklettik. Bir saattir bekliyorlar.
Yok olsun ya.
İkinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizle görüşürüz.
Sağ ol kardeşim.
Evet arkadaşlar, Timosan modelimizi konuştuk. İyi yönlerini, kötü yönlerini anlattık. Çok güzel bir traktör dedik. Şimdi TT75 modelimize geçelim. O Timosan, bu ikisi New Holland. Şimdi TT75 modelimizin ne yazık ki kullanıcısı yanımızda değil. O abimizin işi çıktığı için, işleri olduğu için buraya teşrif edemedi. Ama çok teşekkür ediyorum kendisine. Uğur Karaş abim, altına da hesapları yazacağım. Oradan hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Beni kırmayıp traktörünü verdi. Burada bir saattir bekliyor traktörü. Şimdi onu anlatmaya geçelim. Bu traktörümüz 8 ileri 2 geri 8 ileri 2 geri viteslerine mevcut sahip. Yani 2 adet gerisi var. Bir seri bir ağır olmak üzere. 4 seri 4 ağır ileri vitesi olmak üzere 8 adet vitesi 10 adet vitese mevcut. Ondan sonra burada aydınlatmaları var. 2 adet sonradan takılmış. 4 adet önde 2 adet arkada olmak üzere toplam 6 adet aydınlatmaları mevcut. Ondan sonra traktörümüz 200 saatte alındı. Şu anda 2200 saatte. Yani çok iş yapıyor bu traktörümüz. Traktörde hiçbir arıza yaşamadı. Ben öyle biliyorum. Çünkü hiçbir arıza yapmadı. Öyle biliyorum. Traktörümüz de sadece bakıma gitti. Bir bakımda 5000 lira masraf etti sadece. Bugüne kadarki kullanımlarından dolayı. Traktöründen memnun. Yani o traktörünü seviyor. Traktörümüzün avantajlarına gelecek olduğumuz sürece Timosan ve New Holland'dan daha kibar ve daha nazik olduğu için bu traktörümüz kıyılarda veya engebeli arazilerde daha güzel ve daha güzel, daha şık işçilik yapabiliyor. Daha güzel, daha şık tarlalara uyabiliyor. Diğer traktörlerimize bağlı olarak. Traktörümüz nazik, mazot tasarrufu çok güzel bir traktör. Yani mazotu yakmıyor arkadaşlar. Açıkçası ben kullandım bu traktörü. Pek fazla kullanmadım ama yine de az sayıda denecek kadar kullandım. Çok güzel bir traktör arkadaşlar. Bu traktörü sizlere de tavsiye ediyorum. 540-750 bire sahip. Yani balya makinesi çalıştırabiliyor. Tabii ki de lazerde ağır işlerde tesviye yapacak kadar büyük bir traktörümüz değil. Ama balya makinesinde, yem kırma, yem çalıştırma makinesinde, kültivatör makinelerinde güzel bir güç sağlayacağına inanıyorum. Bu traktörümüzün dezavantajlarına geldiğimizde arkadaşlar bu traktörün kabini çok dar. Yani bana göre çok dar geliyor. İçine sığamıyoruz bunun. Bir de kabin direksiyonu ayarlanmadığı için kusura bakmayın dilim dönmedi artık konuşamıyorum yani. Direksiyon ayarlanmadığı için sığamıyoruz içine. Şöyle bir el yüzü, şöyle bir şey var. Bir el yüzü. Bir el yüzü de bize göre hiç uygun değil. Yani benim gibi büyük çaplı adamlara zaten görüyorsunuz. Hiç uygun değil bu traktör. Kabini küçük. Ondan sonra kliması mevcut değil arkadaşlar. Bunun da yazın sıcaklarında vallahi yanıyoruz. Yaz sıcaklarında. Ondan sonra teybi mevcut. Kaloriferi mevcut tabii ki de. Sıcağı çok güzel üflüyor. Şatılı yok. Şatılı da bir dezavantajlarından birisi. Yani ileri giderken geri gitmiyor arkadaşlar. Öyle de dezavantajları var. Bu traktörümüz de böyle TT75 modeli. New Holland'ın zaten piyasada çok yok. TT65 modelleri çok var. TT75 modelini göremeyebilirsiniz. Biz şöyle ilk başta zaten arkasının önünü çektik. Onları da görürsünüz. Şimdi TD75 modelimize doğru geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi TD75 modelimizin yanına gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bu bizim köyün canavarı. Bizim köyün canavarı geldi. Bunu getirdik buraya. Bunun da kullanıcısı yanımızda değil. Zaten kullanıcısı olsa bile bu traktörümüz daha sıfır alındı arkadaşlar. 170 saatte, yani bunun hakkında pek bir bilgi veremiyoruz açıkçası. 170 saatteki bir traktörün daha pompası açılmamış. Daha kendine gelmemiş. Viteslere bile geçiremiyoruz. Ama bunun da ufak ufak bilgilerini vereceğiz. Tarladaki performansına bağlı olarak.
Ondan sonra üçünü de bir değerlendireceğiz güç konusunda. Ondan sonra videoyu da kapatacağız. Şimdi bu traktörümüzü 40 kilodan 6 tane ağırlık mevcut önünde. 6 kere 4 24, yani 240 kilo ağırlık mevcut önünde. Ön lastik ağırlıkları yok. Arkada 100'er kilodan 50'şer kilodan 3 tane var. 150, diğer tarafında da 50'şer kilodan 3 tane var. 150 toplam arkasında 300 kilo ağırlığa sahip arkadaşlar bu traktörümüz. Bu traktörümüzün avantajlarına geldiğinizde arkadaşlar bu traktörün kabin yalıtımı inanın iki traktöre değecek seviyede. Yani çok güzel bir traktör kabin yalıtımı sayesinde. 2020'den öncelerinin pek hoşuma gitmiyor ses yalıtımı. Onlar biraz içine ses alıyor ama bu traktörümüzde gerçekten çok iyi bir iyileştirmeler yapılmış. Arkadaşlar traktörümüzde hostes koltuğu mevcut. Şatılımız mevcut. Klimamız mevcut. Bluetooth'lu teybimiz bilene mevcut. Yani fabrika onu bilene koymuş. Traktörümüzde piyasası da çok uçtu arkadaşlar. Şu anda 250 bin lira civarında. Bu abimiz bunu 180 bin liraya almıştı. Şu anda 250 bin lira oldu. Yani uçuk fiyatlar. Şimdi kimse traktör almasın tavsiye ediyorum. Piyasalarda düşüyor. Bu da aklınızda bulunsun. Traktör almayın bence. Mart ayına doğru alırsanız daha iyi bir sonuç elde edeceğinizi size söyleyebilirim. Dediğim gibi bu traktör 2020 model, 170 saatte hostes koltukları mevcut. Havalı koltuğu mevcut. Çok güzel koltuğu var. Yaylanmalı, aynı içinde uyuyun yani. Tarlada çalışırken bunun içinde uyuyun. Bu kendisi sürsün. Ayarlanabilir direksiyonu var. İçini de çek şöyle gel. Ayarlanabilir direksiyonu var. İleri geri. Kabini çok geniş arkadaşlar. Yani tam ideal bir traktör dediğiniz zaman bu traktörü almanızı tavsiye ediyorum size gerçekten. Direksiyonu da yukarı kaldırdığınızda güzel bir çalışma alanı veya güzel bir oturma alanı elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Gel şöyle arka taraflarına doğru. Traktörümüzün diğer bir iyi özelliği 750-540 devirleri var ve traktörümüz gerçekten arkadan bayağı yapılı denecek seviyede duruyor. Traktörümüzde havalı süspansiyon mevcut değil, takozlar var. 2020 modele göre takoz koymaları iyi değil. Bunu sevmiyorum. Yani 250 bin lira verip de takozlu bir traktör almayı kim ister ki? Ama tabii bu kötü özelliklerinden birisi traktörümüzün. Şimdi iyi özelliklerini anlattık. Kötü özelliklerine geçelim. İyi özellikleri olduğu kadar arkadaşlar inanın kötü özellikleri de var benim için. Arkadaşlar burada düğmeleri mevcut değil. Yani yukarı aşağı, ondan sonra çalıştırma, kuyruk mili çalıştırmaları mevcut değil. Burada düğmeler olsa benim için daha güzel olurmuş. Yani tam traktör diyeceğim seviyede olurmuş. Onun dışında arkadaşlar traktörümüzün dediğim gibi hava filtresi yukarıda olduğu için kabine çıkmanız gerekiyor. Bu da meşakkatli bir iş. Bu da diğer küçük dezavantajlarından birisi. Traktörümüz arkadaşlar hantal. New Holland'la Massey Ferguson'u çok karşılaştırıyorlar. Arkadaşlar ikisinin de iyi yönleri ve kötü yönleri var. Ama yani ben bir New Hollandçı olarak New Holland'ı tavsiye ederim size arkadaşlar. Massey Ferguson'u da tavsiye ediyorum ha. Onu da şey yapmayalım, Massey'i kötülüyor demeyin. Massey de çok sevdiğim bir traktör. Arkadaşlar 54 serilerine ben hastayım yani Massey Ferguson'un. O da bir ayrı. Yani o bir ayrı yanında var.
Evet arkadaşlar, şimdi TD75 modelimizi de bitirdik. Üçünün iyi yönlerini ve kötü yönlerini kısaca bahsedeceğim. Ondan sonra videoyu da bitireceğim. Şimdi arkadaşlar üçünün iyi yönleri, kötü yönleri. Timosan'da pistonlu kollar mevcut olduğu için bir kere inanın daha iyi ve daha yüksek ağırlıklara kadar güç kaldırabiliyor. Bu da Timosan'ın bir avantajı. Ondan sonra New Holland'da bu mevcut değil. 250 bin lira verdiğimiz bir traktörde. Onun için ayrı bir yani bilmiyorum, onu koymalar lazımdı. Bence onu koymalar lazımdı. Onu koymamışlar. Bu bunun dezavantajı olsun. TT75 modelimiz, TT75 modelimizin dezavantajı dediğim gibi bunda da pistonlu arka kollar mevcut olmadığı için bu da onun kadar yüksek kapasitelere kadar yük kaldıramıyor. Şimdi buradaki avantajımız Timosan'ın yük kaldırmasıydı. Şimdi diğer traktörlerimize göre avantajlarını söylediğimizde TD75 modelimizin rahatlık ve konfor açısından diğerlere göre avantajı var. Tabii ki fiyat aralığına göre avantajları mevcut ama traktörümüz konfor açısından ikisini de alt edecek seviyede bir traktör. Ondan sonra bunun avantajı da o ve hava kompresörü olması büyük bir ayrıcalık. Bu Massey Ferguson serilerinde dahi yok. Onu da söylüyorum. Çok güzel bir özellik arkadaşlar hava olması. Havalı korna veya başka bir şey bağlarsınız. Şimdi diğer traktörlere göre avantajı TT75 modelimizin nazik ve kibar olduğu için her araziye uygun bir traktör ve 75 beygir güç üretebilecek seviyede. 3 piston olması dezavantajı ama 75 beygir güç üretip bu kadar nazik ve güzel kibar bir şablonu oturtturması aslında benim için çok güzel bir özellik. Ve diğerlerine göre avantajı ise çeltik arazilerinde ağır olmadığı için çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Batmıyor. Bunların ikisi ağır, hantal. Bunlar çeltik arazilerinde çalışacak traktör değil. Bu traktör çeltik arazilerinde çalışacak traktör bence. Bunun diğerlerine göre avantajı buydu. Şimdiki diğer traktörlerimize göre avantajı bunda şatıl mevcut arkadaşlar. Şatıl mevcut olduğu için bunlarda şatıl mevcut değil. Bunun 8 ileri zaten vitesi var. Onun 12 ileri ama onda da levye mevcut. Bunda şatıl var. Bunun da avantajı levyeli olması. Kuru tarımlarda arkasına ağır bir ekipman taktığınız zaman önü hemen kalkmadığı için New Holland'ın da burada bir avantajı var arkadaşlar. Şimdi videoyu bitirelim artık. Yani 3 traktörümüzü de gördüğünüz gibi video için buraya kadar getirdik. Öncelik tekrardan söylüyorum. Traktörleri getiren abilerime, Uğur Karaş abime, Hasan Hüseyin abime tekrardan teşekkür ediyorum. Murat abimize de teşekkür ediyorum. Traktörünü aldık, buraya kadar getirdik. Hepsinin de hesaplarını ayrı ayrı aşağıya koyacağım. Oradan da onları takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi videolara emek harcıyoruz. Burada emek sarf ediyoruz. Traktörleri getirdik, ayarladık buraya kadar. Burada bayağı bir emek sarf ettik. Videoyu beğenip abone olursanız çok bir şey istemiyoruz yani. Sadece videoyu beğenin, abone olun. Bunun haricinde bir şey beklemiyoruz sizden. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz size çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Diğerki videolarda görüşürüz. Size ufak tefek sürprizlerim olacak.